Santiago Bernabeu stadından hepinize mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Ben spikeriniz Hasan Mustan. El Clasico geldi çattı. La Liga'da on ikinci haftada Real Madrid lider Barcelona'yı konuk ediyor. Santiago Bernabeu'da iğne atsanız yere düşmez. Müthiş bir kalabalık var. Messi ilk on birde oynayacak mı? Merak konusuydu. Sakatlığı sebebiyle sahalardan uzun süre Ee, uzak kalmıştı ama hoca ona forma şansı verdi. Messi ilk on birde. İşte oyuncular tribünleri selamlıyorlar. Tüm dünyanın, tüm futbol camiasının gözü bu maçta. İşte ilk düdük geliyor El Clasico'da ve maç başlıyor değerli izleyiciler. Toni Kroos, Modric. Paris'te geçen hafta yaşanan terör saldırıları nedeniyle büyük bir güvenlik önlemi alındı statta. Şimdi biz maça dönüyoruz. Messi, Dani Alves Messi paslaşması. Rakitic pasını aktardı. Dani Alves'den müthiş bir koşu var. Sağ tarafta boşluk var. Dani Alves Marcelo önünde. Alves verdi pasını. Suarez kaptırdı, bir penaltı beklentisi var. Alves, Alves atak devam ediyor. Verdi pasını Neymar ve gol! El Clasico'da ilk gol geldi Neymar. Neymar ne yaptı Neymar öyle? Real Madrid'li taraftarlara gitti. Onları gıcık ediyor adeta. Real Madrid tribünlerine koştu ve gol sevinciyle tribünleri adeta gıcık etti değerli izleyiciler. İşte golün tekrarı ekranlarda. Burada Suarez bir penaltı bekledi ama hakem devam dedi. Dani Alves bırakmadı topun peşini ve verdi pasını. Neymar bomboş pozisyonda golünü işte böyle kaydediyor. Ve Real Madrid kendi evinde, kendi seyircisi önünde bir sıfır geriye düşüyor. Dakikalar beş değerli izleyiciler. Marcelo, Ronaldo, Modric paslaşması. Modric, Toni Kroos, Modric. El Clasico'nun en büyük farkı diğer büyük maçlardan herhalde iki kulübün de iki takımın da açık bir futbol anlayışına sahip olması ve El Clasico tarihinde neredeyse sıfır sıfır yani golsüz bitmiş maç çok çok az. Tüm maçlar, tüm El Clasico'lar her zaman gollü geçiyor. İşte Messi verdi pasını Alves. Alves yine sağ kanattan geldi. Rakitic verdi pasını Messi ama geçemiyor kaleciyi. Korner. Yine kısa ve etkili paslarla geldi Barcelona ama sonuç çıkmadı. Rakitic topun gerisinde paslaşarak kullandılar. Rakitic yaptı ortayı. Kafa gelir mi gelmiyor. Neymar ama son anda yine kaleci. Son anda köşe vuruşu. Dakikalar on üç değerli izleyiciler. Rakitic kullandı. Messi zıplayamadı. Bale uzaklaştırıyor topu.
Vermaelen topa yetişti. Barcelona'nın atağı devam edecek. Dani Alves. Sağ kanatta gerçekten müthiş bir koridor yakaladı. Bakın işte Alves yine aynı koridor. Alves orta şansı. Verdi pasını Messi. O da verdi Iniesta. Kaleye baktı. Suarez vurdu. Ama kaleci başarılı yine. Köşe vuruşu kullanılacak. Navas coştu. Evet, köşe vuruşu kullanılacak. Suarez yandan dışarıda. Suarez. Köşe vuruşunda topun gelişine rovaşeta yaptı. Suarez bakın. Navas uzandı. Top yandan dışarıda. Navas fazla mesai yapıyor ilk on yedi dakikalık bölümde. Ramos. Casemiro. Gareth Bale. Gerçekten müthiş bir tempo, müthiş bir hız var. Müthiş bir heyecan var mücadelede. İnanın anlatırken yetişemiyorum artık. Hatalarım olursa affola. Modric şimdi verdi pasını. Offside var mı yok Casemiro. İçeri baktı. Karşısına Vermaelen. Geçti onu. Casemiro ayağının tersiyle Benzema ve gol! Karim Benzema! Topun gelişine müthiş bir voley. İşte beraberlik golü, işte gol sevinci Real Madrid'de. Ne, ne, yani diyecek bir şey bulamıyorum. İşte bakın. Bomboş kaldı sağ taraf. Casemiro çekti topu. Sağ ayağının tersiyle müthiş bir pas. Benzema gelişine voleyi çaktı ve Real Madrid beraberlik golünü buluyor. Ve gol sonrası santra yapılıyor. Rakitic şimdi. Rakitic. Messi düşündü, geçmiyor Varane. Dakikalar yirmi üç değerli izleyiciler. El Clasico'da beraberlik var. Ronaldo. Rakitic aldı. Iniesta şimdi. Neymar. Sol tarafta Alba kendini gösterdi. Alba sürüyor topu. Karşısında Carvajal. Alba çekti topu. Verdi pasını. Kime verdi? Suarez. Suarez ama. Navas başarılı yine. Kroos. Top bir o kalede bir bu kalede. Gerçekten spikerlik hayatımda anlatmakta zorlandığım mücadelelerden bir tanesi. Rakitic şimdi Vermaelen'le oynadı. Vermaelen orada riskli hareketler. Gareth Bale alabilir mi? Alma, alamadı. Alba'dan Carvajal. Şimdi Bale, Carvajal verdi pasını Benzema. Fakat araya giren Barcelona savunması ve korner. Toni Kroos topun gerisinde. Yaptı ortayı şimdi Kroos. Kafa gelir mi, gelmiyor. Kim var orada? Ramos var. Real Madrid'in hata devam ediyor. Ramos verdi pasını Ronaldo ama araya giren Pique. Şimdi Barcelona için bir kontra atak şansı. Suarez ama Barcelona acele etmiyor. Neymar şimdi. Iniesta kaptırdı topu. Ronaldo. Ronaldo etkili bir pas. Modric yetişebilir mi? Yetişti, yaptı pasını. Uzaklaştırıyor Barcelona savunması. Neymar.
Orada bir faul beklentisi var. Hakem devam dedi. Suarez. Araya giren Varane oldu. Gerçekten kıran kırana ve sertlik dozu yüksek bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. Şimdi Kroos, Casemiro verdi pasını Gareth Bale. Tekrar Casemiro'yu düşündü ama geçmiyor. Neymar. Karşısında Ramos. Neymar. Nefis bir pas. Suarez, Neymar paslaşması. Alba, Suarez. Etkili paslar. Iniesta, Iniesta, Messi, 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 Lionel Messi.
Gol de Barcelona.
iki bir oldu değerli izleyiciler.
Marcó en el minuto treinta y siete el dorsal diez.
Messi golünü kaydediyor. Küçük eniştenin golü ve Barcelona iki bir öne geçiyor. İşte baş döndüren paslar Barcelona'da. Müthiş paslar, savunmayı uyuttu. Messi hiç bekletmedi, soluyla vurdu. Marcelo müdahale etmek istedi ama ne yapsın? Kaleci Navas ne yapsın? Kroos şimdi. Gol sonrası santra yapıldı. İlk yarıda henüz otuz dokuzuncu dakika, artık son bölümler ama üç gol var. Suarez şimdi. Suarez. Suarez bir Rabona pası düşündü, geçmiyor. Ramos. Modric. Modric topu bırakmadı. Casemiro. Karşısında Rakitic var. Casemiro, Gareth Bale. Iniesta onu karşılayan isim. Nefis bir pas Benzema'ya. Yetişebilir mi? Yetişti Benzema. Vermaelen var. Geçti onu. Modric önünden geçen topa baktı Modric. Alves şimdi Barcelona için kontra atak şansı. Iniesta kaptırdı ama Rakitic var orada. Tekrar Iniesta. Vermaelen. Iniesta, Vermaelen. Iniesta, Vermaelen. Adeta dejavu oldum. Şimdi Vermaelen. Busquets. Artık ilk yarıda son saniyeler. Hakem saatini kontrol ediyor. Her an düdük gelebilir dediğim anda ilk yarıda son düdük ve Barcelona iki, Real Madrid bir ilk yarı skoru. İkinci yarıda buradayız. İşte ikinci yarı başlıyor değerli izleyiciler. Alves şimdi. Messi. Suarez'e gelmiyor. Varane. Ramos. Pasını aktardı ama hatalı pas. Iniesta. Suarez. Suarez, Messi. Nefis bir pas. Neymar. Neymar ama Navas. Müthiş bir kurtarış. Navas. O Messi. Messi yerde değerli izleyiciler. Messi acılar içerisinde kıvranıyor. Sakatlıktan henüz çıkmıştı. Ve yine sakatlanma riski var. Benzema şimdi. Benzema. Alves var karşısında. Benzema bırakmadı. Kroos. Şut pozisyonu. Kroos, araya giren Busquets. Messi şimdi kalktı ama sekiyor değerli izleyiciler. Umarız sakatlığı tekrarlamamıştır. Şimdi Rakitic, Iniesta paslaşması Rakitic. Tekrar Iniesta. Alves. Messi.
Rakitic verdi pasını Suarez, yüzde yüz gol pozisyonu. Suarez ama Navas zor olanı başardı. Suarez kaleciyle karşı karşıya. yedi metre kaleye nereye vursa gol, üflese gol ama zor olanı başarıyor Suarez. Kaçtı gol. Messi verdi yine Suarez. Açtı biraz ayağından. Varane bırakmıyor topu. elli altıncı dakikada Barcelona üçüncü gole çok yaklaştı Suarez'le ama Suarez gitti. Navas'ın üzerine vurdu. Ronaldo. Modric. Nefis bir pas. Benzema offside. Yan hakemin bayrağı havada. Benzema'nın pozisyonu için ve offside'dan doğan en direkt serbest vuruş kullanılıyor. altmışıncı dakikanın içerisindeyiz. Vermaelen. Barcelona'nın iki birlik üstünlüğü devam ediyor El Clasico'da. Busquets. Alba. Busquets. Rakitic. Iniesta. Yine baş döndüren paslar Barcelona'da. Suarez. Karşısında Varane var. Suarez. Suarez. Iniesta. Suarez. Suarez. Yine Navas. Navas. Navas coştu gidiyor nokta com bugün değerli izleyiciler. Coştu. Fazla mesai yapıyor işte yine Suarez. Net gol pozisyonu ama vuruşundan Navas parmaklarının ucuyla çeldi kornere. Köşe vuruşu kullanılacak. Rakitic şimdi kullandı. Marcelo uzaklaştırıyor. Alves yetişebilir mi? Yetişti. Alves verdi Messi'ye. Messi Marcelo. Marcelo geçti. Iniesta şimdi. Iniesta dönmek istedi, dönemedi. Marcelo. Gareth Bale. Bale verdi pasını. Benzema. Benzema. Iniesta var. Iniesta bir faul bekledi Benzema. Hakem devam dedi. Messi Iniesta ile paslaştı. Iniesta şöyle bir baktı, Messi'yi gördü. Messi, Dani Alves sağda kaçtı. Ama araya giren Kroos oldu. Messi'den topu söktü aldı Toni Kroos. Rakitic top bu dakikalarda. Şimdi Messi. Messi, Varane. Messi geçti. Etkili pas ama araya giren Real Madrid savunması. Tekrar Suarez dönerse etkili olabilir. Dani Alves kaptırdı. Son dakikalar kaptırılan toplarla geçiyor değerli izleyiciler. Hem Real Madrid hem Barcelona sürekli top kayıpları yaşıyor orta sahada. Iniesta şimdi dakikalar yetmiş üç. Verdi pasını Neymar'a. Şimdi Kroos. Yine bir top kaybı mı? Faulü işaret ediyor karşılaşmanın hakemi Toni Kroos. Paslaştı Casemiro'yla. Casemiro verdi pasını Modric. Benzema'ya doğru hızlı bir pas. Bu topa taksi tutsa yetişemez zaten orada Benzema. Şimdi Bravo topun gerisinde.
Bravo. Uzun bir degaj yaptı Neymar'a doğru. Neymar pasını aktardı Iniesta'ya. İkinci yarıda henüz skor değişmiyor. İlk yarıdaki skor iki bir devam ediyor değerli izleyiciler. Casemiro. Gareth Bale Benzema ile oynadı. Benzema'nın pası Gareth Bale'e. Gareth Bale aldı topu. İçeri uzattı. Ronaldo vurdu, olmadı. Bir pozisyon daha Casemiro ama araya giren Barcelona savunması. Neymar geçmek istedi, geçemedi. Carvajal. Casemiro. Ronaldo yine geçmiyor. Ronaldo bugün çok etkili değil değerli izleyiciler. İki kişi birden girdi. Hakem devam dedi. Etkili bir pas yine Benzema'ya doğru. Benzema önünde kaldı aman. Bravo. Yattı aldı. Ronaldo diyorduk. Kendini pek gösterebildiği söylenemez henüz. Zaten artık maçta son bölümler. seksen üçüncü dakika. Rakitic, Iniesta. Neymar. Neymar iki kişi bastırdı. Neymar sıyrıldı. Suarez. Rakitic Iniesta'ya doğru ama Ramos girdi araya. Modric. Pasını aktardı Gareth Bale. Modric. Benzema'ya doğru. Pique orada dikkatli. Iniesta. Rakitic, Iniesta, Neymar. Suarez. Baktı şöyle arkadaşlarına. Sol kanatta Alba'yı gördü. Alba, Carvajal var. Geçemiyor Carvajal'i. Top Real Madrid'de. Ronaldo. Cristiano Ronaldo, Rakitic müthiş bir çalım. Etkili bir pas ama Benzema beklemiyordu. Şimdi Busquets. Artık bizim saatlerimiz doksan dakikanın bittiğini işaret ediyor normal süreye göre ama bir dakikalık uzatma, her an son düdük gelebilir. Alba. Barcelona zafere yakın. Alba. Alba son bir şans olabilir. Üçüncü gol mü geliyor? Alba pasını aktarmak istedi ama savunma girdi araya. Toni Kroos hakem saatine baktı ve düdük geldi değerli izleyiciler. El Clasico'da gülen taraf Katalan ekibi Barcelona. Skor Barcelona iki, Real Madrid bir. Yeni bir maçta tekrar görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.
En el marcador está a punto de aparecer el número premiado de nuestra rifa de hoy.